Hepinize merhaba hackerlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan Pet Simulator 2 oynayacağız. Evet. Kenarda gördüğünüz gibi para full değil ama biraz harcadım. Neyse yine de bayağı var. Volcano'dan pet açacağız. Ben Volcano'ya gideyim mi? Evet, şimdi Volcano'ya geldik. Durun, ben size petlerimi göstermedim. Şöyle böyle bir tayfam var. Şöyle Golden Cyborg'um var. 3 tane de Fire Horse'um var. İnşallah 3 tane daha çıkar da Rainbow yaparız. Ben şunu ayarlayayım. Tamam. Bir saniye, görünmüyor. Bir saniye, ben ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ayarladım. İnşallah olmuştur. Tamam, oldu. Ben böyle pet açma videolarını seviyorum. Hele hele otoclicker'da olunca İnşallah Flame Mortis çıkartırız. Niye ikili açılıyor bu ya? Heh, üçlü oldu. Böyle giderek hızlanıyor. Şu anda hiçbir şey vermedi işime yarayacak. Robot da yaramıyor. Ha tamam, kartal çıktı bir tane. O işime yarar. Hani güzel bir şeyler çıksın. Hep boş çıkıyor. Evet, devam ediyoruz. Flame Mortis çıkacağını zannetmiyorum ama bir ihtimal çıkar. Şu anda lag oluyor biraz. Hadi Flame Mortis çıkmazsa bile Lavors çıksın. Cyborg Dog çıksın. Hadi Kartal çıksın, ona da razı. Çıktı.
Evet, efsane lag oluyor şu anda. Oyun kafayı yedi. Şu anda çıkanları göremiyorum. Birazdan inventory'm dolar bence. Çok dayanmaz. Çünkü VIP almadığım için çok da uzun değil. Ben şu anlık en fazla 8 tane pet takabiliyorum. Ve bayağı bir kartal çıktı. 9'u takabilmem için pet açmayı yaptım. Ondan sonra altın toplamayı da yaptım. Bir tek 80 saat oynama kaldı. Onunla nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, Cyborg Dog çıktı. Tamam. Tamam, biraz yavaşladık. Hadi Lava Horse ya da Flame Mortis. Hadi. Arkadaşlar bu arada Flame Mortis'ı çıkartanlar Türkiye'de sayılı. Yani o kadar az çıkartan var ki. Zaten Mortis'u bile çıkartmak çok zor. İmkansıza yakın. Yani bir de Flame Mortis'u düşün. Bu arada azıcık bir şey kaldı param. Yani çıkmayacak. Lava Horse bile daha göremedik. Çıkmayacak. Inventory'm doldu. Benim petlerim bu şekilde görünüyor. Ben temizleyip geliyorum. Arkadaşlar şu anda 159 tane Volcano'dan şimdi açtığım petleri sileceğim. Evet. Yes. Aa, şu filleri unutmuşum. Bir çok şey olunca. Ben bu arada iki tane bölgenin oh, ya şunlar gitti zannettim. Ben iki tane bölgenin sonuncusunu çıkarttım. Spider'la Dragon. Ya şunlar gitti diye ödüm koptu. Birazdan bunları golden yapacağız. Ben arkadaşlar ayarladım, devam.
Lava slime. Arkadaşlar bu arada bu son güncellemeydi galiba. Kaç aydır bekliyorum güncellemenin gelmesini. AFK bırakıyorum o kadar güncelleme gelir belki de. Ama gelmiyor. İnşallah sayma. İnşallah son güncelleme değildir de. Artık trendlerden de düştü bu oyun. Bu arada, yine saymadım. Bu arada Pet Simulator videosu da gelebilir. Haftaya o da olabilir. Lifting Simulator da olabilir. Biliyorum Lifting Simulator'dan bıktınız ama ben de her rank atlayışımdaki sevincimi sizle paylaşmak istiyorum. Çok da kolay atlanmıyor da auto clicker'la AFK iken kasabiliyorsunuz. Yani auto clicker hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Ben daha çok Easy Auto Clicker Eksi 2'yi tercih ediyorum. Çünkü hepsinde böyle güvenilir değil. Bazıları virüslü olabiliyor. Yani benim tavsiyem Easy Auto Clicker Eksi 2. Şu ana kadar hiç güzel çıkmadı. Evet, Flame Mortis'i çıkartamadık. Daha paramız var ama gururumuz yok. Para her şey değildir. Arkadaşlar bu arada ben Volcano'da kasmıyorum hiç. Daha çok elmas toplamak için geliyorum Volcano'ya. Artık çok fazla Golden veya Rainbow yapmadığım için Volcano'ya da pek uğramam. Ben spawn'daki o büyük büyük chest var ya, oradan kasıyorum. Oradan kasarsanız çok daha hızlı kasabilirsiniz. Aa, yine Cyborg Dog. Gördüm onu. Evet. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Ve büyük ihtimalle çıkartamadık Flame Mortis'i. Evet. Arkadaşlar aranızda Brawl Stars oynayan var mı? Ben de oynuyorum da videosunu çekmiyorum. Ama isterseniz çekebilirim. Evet, yine doldu. Yine temizleyip geliyorum ben. Arkadaşlar tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi tekrar ayarlayınca.
Ayarlamak pek de kolay değil. Heh, galiba ayarladım. Aynen. Tamam, devam ediyoruz ve çıkmayacak. Ben umudu kestim. Bence çıkmayacak. Çıkmadı, çıkmadı. Oh. O kadar şeyle biriktirdiğimiz para. Ulan Mortis'a yetmedi. Bu arada Pet Simulator 1 gibi değil bu. Yani öyle Robux ver geliş yok. Ama Pet Simulator 1'de kesinlikle Robux vermeniz gerekiyor. O derece zor. Yani ya Robux ya trade. Öyle bir şey. Yani benim de Robux'um olmadığı için çok güçlü değilim. Ama Winter'a kadar gelmeyi başardım. Yani 3. ve son bölge. Ama o şeker kamışlarının olduğu yeri açamadım. Ve paramız bitti sayılır. Evet. Bitmedi. Arkadaşlar düşünsenize sonuncuda çıkıyormuş. Ve çıkmadı. Bitti paramız. Evet, çıkartamadık. Lavors bile çıkartamadık ya. Ne şanssızım. Evet, ben yine temizliyorum. Evet, şimdi gidelim. Bunları golden hatta rainbow yapmaya. Hemen spawn'a gidelim. Ama büyük ihtimalle sandık çıkmış. Herkese. Arkadaşlar bu arada oyunda var mı bilmiyorum. Galiba Witch'in o sonuncu peti. Ha, bence öyle. Oyunda olmayan bir pet nasıl yapabilir ki? Şöyle yapabildiğimiz kadar yapalım kartalı. Seçeceğiz. Ben bu arada yüzlük yapıyorum. Bana 88'likten de vermiyor. Yani bu oyunda o kadar şanssızım ki.
Şöyle yapalım. Ya bu hayatta yani Roblox'ta en sevmediğim hareket karakteri hareket ettirmeleri. Senden daha hızlıyım. Bak benim hoverboard'um bile var. Hadi yetiş. Yani şimdi Rainbow alanına gidiyoruz. Oradan oraya, oradan oraya. Bir tane adam gördüm. Galiba VIP. İki tane, aynen. İki tane Flom Mortis çıkartmak imkansıza yakın. Aynen, hoverboard'u da benden güçlü. Bu adam kesin VIP. Hem de Forever VIP. Bir saniye, kaç pet takıyor? Yok, Forever VIP olamaz. Hemen Winter'a gidip şunları Rainbow yapalım. Sonra da videoyu kapatırım. Arkadaşlar bahsettiğim şey şu. Acaba ondan mı var? Ama hiç de benzemiyor. Gerçi Mortis falan da benzemiyor. Ama bence o. Yani büyük ihtimalle o. Evet, şimdi Winter'a geldik. Rainbow yapalım bir tane. Zaten bir tane yapabiliyoruz. Yapalım. Tamam, hemen ekleyelim şöyle. Robot'u çıkartalım. Arkadaşlar bu arada yani bana trade atan ilk kişiye şunu atacağım. Şu Rainbow Robot'u atacağım. İlk kişiye. Evet, videoyu burada kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hepsini seviyorum. Bay bay.